Sarı sarı. Sarı sarı. Babayı aldı C H P'liler Erdek'te. Haşırt Ayto haşırt. Sarı sarı. Babayı aldı sarı. Haşırt haşırt. C H P'liler, P K K'lılar Erdek'te babayı aldılar. İ-, İkinci kez kaybettiler. Erdek'ten de P K K'ları temizliyoruz. Hamdolsun. Bravo. Cumhur İttifakı önemli bir şey daha başardı kediler. Sarı sarı. Babayı aldı sarı. C H P'liler üçün birini gördüler. Bravo kediler, bravo. Haşırt haşırt. Haşırt haşırt. Bravo kedi. Ya. Bizim videoları izleyenler kazanır. Bizim videoyu öğrenenler öğrenir. Haşırt haşırt. Bravo kedi, bravo. Bak ben boşuna demedim aylardır. Ya. Hey yavrum. Bravo kedi. Hmm. Olay bu. Hmm. Hmm. Olay bu kedi, olay bu. Hmm.